Selamun Aleyküm. Eminönü'nden Balat'a doğru giderken hemen Kadir Has Üniversitesi'nin arka sokağında Nalıncı Baba Mim Dede Türbesi'nin tam önündeyiz. Hem biraz soluklanalım hem de Mim Dede'nin hikayesini biraz birlikte yaşayalım istedik. Çünkü hani ayetler var ya, ameller niyetlere göredir. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz diye. İşte Nalıncı Baba bu ayetlerin gerçekten ete kemiğe bürünmüş halidir. Gelin bu türbenin hikayesini dinleyelim. Sultan Murat Han tarafından yaptırılan bu türbenin hikayesini konuşalım birlikte. Sultan Murat bir gece çok kötü bir rüya görür. Kan ter içinde rüyasından uyanır ve hemen gördüğü rüyayı Vezir Siyavuş Paşa ile paylaşır. Rüyayı paylaştıktan sonra vezir ve padişah bir derviş kılığına girer ve tebdili kıyafet sokaklarda dolaşmaya başlarlar. Beyazıt, Fatih, Zeyrek dolaşırken birden karşılarına sahipsiz bir ceset çıkar. Bakarlar ki cesetle ilgilenen kimse yok. Sorup soruştururlar, ceset hakkında etrafta akla hayale gelmeyecek kötü sözler duyarlar. Aslında kendisi çok iyi bir nalıncıydı. Çok iyi nalın yapardı. Ancak kazandığı paranın hepsini içkiye, karıya, kıza yedirirdi diye etrafta kötü bir algı oluşmuştu. Vezir-i Azam Siyavuş Paşa bunları duyduktan sonra padişahım bırakın, bizim bu müptezelle işimiz yok diyerek oradan uzaklaşmak ister. Ancak padişah rüyayı gören kendisi ya, olayın hikmetini çözmek için hayır der. Bu cenazeyi kaldıracağız buradan. Ve başlarlar, işe koyulurlar, cenazeyi oradan kaldırırlar. Ve nereye götürsek diye düşünürken Vezir-i Azam Siyavuş Paşa cenazenin kıyıda köşede bir camide kaldırılmasını ister. Ancak padişah, sen olsaydın cenazen nereden kalksın isterdin der. Bunun üzerine ne yaparlar? Vezir-i Azam işte Süleymaniye, Ayasofya, Fatih diye sıralar camileri. Padişah der ki Ayasofya ve Süleymaniye'de devlet erkanı çoktur. Bizi tanırlar. O yüzden cenazeyi Fatih Camii'nden kaldıralım. Cenazeyi bulunduğu yerden alırlar ve Fatih Camii'nin avlusuna götürürler. Cenazeyi yıkarlar, allarlar, pullarlar ve defnedilmeye hazır vaziyete getirirler. Fakat atladıkları bir nokta vardır. Vezir-i Azam padişaha uyarır ve der ki biz bir şeyi atladık padişahım. O da bu merhumun ailesine haber vermek. Ve Vezir-i Azam Siyavuş Paşa cenazenin yanından ayrılır. Bu civarda dolaşır eder, en sonunda Nalıncı'nın evini bulur. Kapısını çalar, yaşlıca bir teyze kapıyı açar. Kapı açıldıktan sonra Siyavuş Paşa durumu anlatır.
Hanım teyze durumun farkındadır. Ufak bir tebessüm eder ve şöyle der: Vezir-i Azam iyi çalışır, kazanırdı ama kazandığının hepsini içkiye, karıya, kıza verirdi.
Bizim bey
Ama konu komşunun bildiği gibi değil olay. Peki olayın aslı ne? Olayın aslı şu. Nalıncı Baba çok iyi kazandığı parasını götürür içkiye verir. Aldığı içkiyi eve geldikten sonra tuvalete dökerdi. Mimli kadınları alır evine getirirdi. Ben sizin saat ücretinizi verdim. Bir saat burada benim eşimden sohbet dinleyeceksiniz derdi. Ve hanım bu duruma gerçekten kızardı. Bey, yarın öbür gün ölürsün, cenazeni kaldıran olmaz derdi. Bunun üzerine Nalıncı Baba eşine çok güzel bir cevap vermişti. Cevap da tarihe geçen şu cevaptı aslında. Padişahın işine. İşte Allah sahipsiz bırakmayacak ya. İşte Allah ona, onun yolunda gidene sahip çıkacak ya. Nalıncı Baba'nın cenazesine de Sultan Murat ve Vezir-i Azam Siyavuş Paşa'ya kaldırtıyor. Bu türbe de bizzat Sultan Murat tarafından Nalıncı Baba'ya, Mim Dede'ye yaptırılıyor. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Bize de o büyükleri anlayıp onların yolunda gidenler olabilmeyi nasip etsin. Selamun Aleyküm.